Merhaba Saniye Hanım.
Merhaba.
Benimle karşılaştığınızda şikayetleriniz vardı.
Evet.
Benden tedavi olmak istediğinizi söylediniz ve ürünleri aldınız.
Evet. Evet.
Öncesinde ne şikayetleriniz vardı? Bize anlatır mısınız?
Öncekinde dizlerimde çok kötü bir ağrı vardı. Ne oturabiliyordum, ne kalkabiliyordum, ne yatabiliyordum. Özellikle lavaboya kesinlikle çekemiyordum. Ve gözlerimden yaş geliyordu, ağlıyordum. Dizlerimden iğne yaptırdığım halde bir sonuç alamadım. Çok kötüydüm çünkü yol yürüyemiyordum, oturamıyordum, kalkamıyordum. Hayatımdan bıkmıştım, bezmiştim artık yani. İsyan ediyordum. Ama nasıl sizin ürününüzle karşılaştım. İki paket kullandım. Şu an dünyaya yeniden gelmiş gibiyim. Ki ürüne bir paket, yani iki paket daha devam edeceğim. Çünkü benim sağlığım için çok güzel bir sonuç aldım. Çok güzel bir verim aldım. O kadar memnunum ki insanlara keşke bana sorsalar hani nasıl bir şey diye. Derim ki herkese kullanın. O kadar iyi, o kadar güzel sonuç veriyor. O kadar memnun kalıyorsun. O kadar içtiğim ilaçlar, ağrı kesiciler, iğneler, hiçbirinden fayda görmedim. Ama şu an istediğim gibi yol yürüyorum, istediğim gibi yatıyorum, istediğim gibi kalkıyorum, istediğim hareket ediyorum. Namazımı kılabiliyorum özellikle. Namaz falan kılamıyordum. Oturamıyordum, namaz kılamıyordum çünkü. Ama istediğim yolu yürüyebiliyorum.
Ayakta çalışan insansın.
İstediğim hareket. Ve <clears throat> 10 saat ayakta çalışıyorum. Sabah iş başı yapıyorum 4'e kadar. 4'ten sonra evime gidip evimin işini hiçbir şekilde yorulmadan, dizlerim ağrımadan. Ama tabii ki sıfırlamam için iki ürün daha kullanacağım. Benim sağlığım için, benim için. Tavsiye ederim insanlara. Yani muhakkak kullanılsın. Kullanın derim yani. Hiçbir zararı yok, etkisi yok, faydası çok.
Geçmiş olsun Saniye Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Daha sonra da kilo ürününü kullanacağınızı söylüyorsunuz.
Evet, aynen. Bir ay sonra da ona başlayacağım. Onu da kullanacağım. İstediğim kiloya geleceğim. O zaman da aynı şekilde o kilomu verdiğim şekilde videoyu çekip göndereceğim insanlara böyle görsünler, faydası olsun.
Faydası olsun diye.
Görsünler, kullansınlar diye.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok tavsiye ederim yani.
Çok teşekkür Çok teşekkür ederiz Saniye Hanım.
Kullanın derim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Bana bu fırsatı sunduğunuz için.
Daha güzel günlerde inşallah buluşmak dileğiyle.
İnşallah.